Herkese merhabalar. BİM Marketleri 4 Şubat 2022 tarihine kesin olarak gelecek olan resmi kataloğu birlikte inceleyelim. İlk olarak Paşabahçe'den ayaklı kek tabağı ile başlayacağız. Bu ürünün fiyatı 40 TL. Rakle marka 3 parça oluşan yaldızlı kısa boydaki meşrubat bardaklarının fiyatları 32,50. Lav markasına ait 3 parça oluşan meşrubat bardağı setinin fiyatı 20 TL. Borcam fırın tepsisiyle devam edelim. Bu ürünün fiyatı 45 TL. Tüm ürünler resmi katalogda alınmıştır, kesin olarak gelecektir. 3 parça oluşan gold kaplama emaye kavanoz setinin fiyatı 149 TL. Chefs markasına ait derin tencerenin fiyatı 109 TL. Chefs marka tek fiyatlı bıçak ve soyacak çeşitlerinin fiyatları 15 TL. BİM Marketleri bu hafta gold kaplama kapaklı sahanlarda geliyor, 80 TL fiyatları. İki parçadan oluşan kadın ev çoraplarının fiyatları 16 TL. Gold dolap içi organizer çeşitlerinin fiyatları 40 TL. La markasına ait kapaklı saklama kaplarının fiyatları 7,50. Gerçekten harika ürünler var. Video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Gold kaplama şık görünüşteki emaye tencere setinin fiyatı 279 TL. 890 Watt çalışma gücüne sahip Fakir marka elektrikli süpürgenin fiyatı 999 TL. Üçlü set halindeki cam kaselerin fiyatları 25 TL. Kumaşlı metal ekmek sepetinin fiyatı 40 TL. Chefs markasına ait tek fiyatlı yanmaz yapışmaz ürünlerin her birinin fiyatı 40 TL. Chefs markasına ait tavada geliyor BİM marketleri 90 TL satış fiyatı. 36 ile 40 numaralar arasındaki kadın peluş terliklerinin fiyatları 45 TL. Gold peçetelik ve nihalenin fiyatı 25 TL. Şık görünüşteki metal ayaklı mermer desenli seramik saksının fiyatı 45 TL. Bu hafta BİM marketlere plazma lambası da geliyor, bu ürünün fiyatı 60 TL. Çocuklar için peluşlu kulaklıkların fiyatları 20 TL. Gold spiral kaşıklık ve havluluğun fiyatı 28 TL. Gerçekten harika ürünler var. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. 20 santim çapında siyah renkte pasta tabağının fiyatı 50 TL. Telefon tutucunun fiyatı 20 TL. Rakle marka farklı desenlerde meşrubat bardaklarının fiyatları 10 TL. Farklı beden seçenekleriyle erkekler için eşofman alt takımlarının fiyatları 30 TL. Kolerina artı artı bir pasta servis setinin fiyatı 70 TL. Kadınlar için çanta ve cüzdanların her birinin fiyatı 45 TL. Kadınlar için leopar desenli süper soft pijama takımlarının fiyatları 100 TL. Paşabahçe 6 parçadan oluşan çay bardağı setinin fiyatı 30 TL. 40 santim ebatında papatya şeklindeki tepsinin fiyatı 40 TL.
6 parça oluşan dekoratif kaşık seti çeşidinin fiyatları 5,50. Mobil canlı yayın setinin fiyatı 249 TL. Polo Smart markasına ait gaming kulaklığının fiyatı 229 TL. Farklı renklerde kapaklı silikon buzluklarının adetleri 10 TL. Laptop ve evrak çantaları da var bu hafta bim marketlerde, bu ürünlerin fiyatları 30 TL. Lavabo süzgeci bulaşıklığın fiyatı 20 TL. Çift kişilik kadife yatak örtüsü setinin fiyatı 259 TL. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Erkekler için bisiklet yaka sweatshirtlerin fiyatları 50 TL. Yuvarlak şeklinde saksılı dekoratif ağaçların fiyatları 18,50. USB LED masa lambasının fiyatı 50 TL. Bim marketlere tablet çantası geliyor, bu ürünün fiyatı 23 TL. 20 Watt Polo Smart marka duvar şarjının fiyatı 100 TL. Polo Smart marka gaming mouse setinin fiyatı 50 TL. Çocuklar için farklı renk seçenekleri Velso patiklerinin fiyatları 15 TL. USB mikrofonda geliyor BİM marketleri, bu ürünün fiyatı 109 TL. Tek fiyatlı plastik ürünlerin her birinin fiyatı 7 TL. Katlanabilir laptop standının fiyatı 40 TL. Paşa Paça markasına ait cam lokumluğun fiyatı 20 TL. Renkli LED yazı tahtasının fiyatı 40 TL. Tencere formlu kristal saklama kabının fiyatı 10 TL. Kumandalı RGB LED şeritlerinin fiyatları 50 TL. Chefs markasına ait sütlüğün fiyatı 45 TL. Kadın ve erkekler için Westhoff marka patik terliklerinin fiyatları 17,50. HP Pavilion Türkçe mekanik klavyenin fiyatı 799 TL. Polo Smart markasına ait kulaklığın fiyatı 149 TL. Polo Smart marka akım korumalı USB'li uzatma kablosunun fiyatı 80 TL. Polo Smart ışık bağlantılı tripodun fiyatı 70 TL. 12 parça oluşan Paşa Parça marka çay setinin fiyatı 50 TL. Corby yarış setinin fiyatı 1199 TL. 350 milim çift cidarlı cam kupanın fiyatı 30 TL. 25 santim ebatındaki opal salata kasesinin fiyatı ise 30 TL.
Büyük boyda bal rengindeki kasenin fiyatı 8 TL. Lav markasına ait 3 parçadan oluşan saklama kabı setinin fiyatı 40 TL. Çelik şeklindeki patates bıçağının fiyatı 30 TL. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Tuzluk ve biberlik takımının fiyatı 20 TL. 4 parça oluşan tuzluk biberlik kürdanlık takımının fiyatı 26,50. 2 parça oluşan silikon yuvarlak şeklindeki borcam kapağının fiyatı 17 TL. İkili set sahneki kaktüs desenli tepsinin fiyatı 20 TL. Sinbo marka 400 milim French Press'in fiyatı 20 TL. Gerçekten harika ürünler var. Videoyu sonuna kadar izlemenizi mutlaka tavsiye ediyoruz. Farklı renk seçenekleriyle büyük boydaki mutfak rendelerinin adetleri 10 TL. Hazneli ve dönerli büyük boydaki süzgecin fiyatı 22,50. İkili set sahneki borosilikat yağdanlık takımının fiyatı 17 TL. Buharda sebze haşlama aparatının fiyatı 20 TL. Yuvarlak şeklindeki paslanmaz özellikle pasta kek kalıbının fiyatı 40 TL. Lavabo süzgeci de var, bu ürünün fiyatı 17 TL. Paşabahçe markasına ait iki parça oluşan metal tuzluğun fiyatı 10 TL. 6 parça oluşan Paşabahçe'den ince belli çay bardağı setinin fiyatı 20 TL. Çok amaçlı dolapta var bir marketlerde 299 TL fiyatı. Arnica markasına ait 2 yıl garantili blender setinin fiyatı 249 TL. 2 ile 5 yaş arası çocuk eşofman takımlarının fiyatları 25 TL. 26 santim ebasında Chef's marka granit efektli krep tavasının fiyatı 40 TL. Kiwi markasına ait narenciye sıkacağının fiyatı 80 TL. Büyük boyda şık görünüşlere sahip sukulent çeşitlerinin fiyatları 10 TL. Kadınlar için farklı renklerde pijama takımlarının fiyatları 50 TL. Farklı renk seçenekleri kapaklı hamur leğenlerinin adet fiyatları 17 TL. Paşabahçe borcam kara şeklindeki tepsinin fiyatı ise 23 TL. Paşabahçe markasına ait farklı desen seçenekleriyle saklama kaplarının fiyatları 4,50. Kumtel markasına ait iki ısıtıcı alet de var, bu ürünün fiyatı ise 219 TL. Çocuklar için sevimli taşıtlar serisi kitapların fiyatları 2 TL. Dede markasına ait bebek aktivite oyuncaklarının fiyatları 20 TL. Oyuncak bebek ve motosikletinin fiyatı ise 60 TL. Artcraft'tan kinetik kum oyun setinin fiyatı 20 TL. Uçar oyuncaktan oyuncak sepetin fiyatı 20 TL.
Eğlenceli kutu oyunlarının her birinin fiyatı 13 TL. Öncelikle video izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki hafta aktüel videosuna görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, gerçek ve resmi kataloglar için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.